Selamlar, hoş geldiniz. Süreklilik kısmındasınız. Artık konunun son parçası ve bu noktaya kadar eğer sabırla dinlediyseniz zaten gerçekten ekstra diyeceğim bir şey yok. Sadece birkaç tane açıklama yapacağız ve hemen konuyu kapatmış olacaksınız. Hadi başlayalım, uzatmayalım. A elemanıdır. A. A'lar alt kümedir, R olsun. F, A'dan R'ye tanımlı bir f fonksiyonu. X'e X A'ya sağdan giderken fx'in değeri X A'ya soldan giderken ki fx'in değerine eşitse biz buna zaten ne demiştik? Bu haliyle x eşittir A'da neyi var demiştik? Limiti var demiştik değil mi? Buna ek olarak eğer görüntüyü de sağ ve sol limitlere eşitlerseniz, koşulu sağlanıyorsa biz buna bu noktada süreklidir diyoruz. Şimdi bir düşünün bakalım. Hangi fonksiyon tipleri için siz sağ ve sol limitleri o noktadaki görüntüye eşitlediniz? Bu noktaya gelene kadar biz bu E, bu seviyeye mi diyeyim? Konunun bu kısmına gelene kadar, nokta deyince çünkü anlatacağım nokta anlaşılıyor bazen. Konunun bu kısmına gelene kadar doğrusal fonksiyonlarda en çok bunu gözlemledik. Ne dedik? Aslında bu noktanın görüntüsü bu noktaya sağ ve soldan limitlerimize eşitti. İşte bu fonksiyon bu noktada nedir arkadaşlar? Süreklidir diyecektik. Tamam mı? Yani x eşittir a noktasındaki limit ve noktanın görüntüsü birbirine eşitse limitiniz var ve noktanın görüntüsü birbirine eşitse fonksiyon o noktada süreklidir diyeceğiz. O halde bir sonuç çıkıyor. Bir kere sizin sürekli olmanız için kesinlikle ne olmanız gerekiyor? Limitli mi? Doğru. I limitli, sürekli ise diyelim. Sürekli ise iki tane koşulu ayıralım. Limitli olacak. Her limitli olan nokta sürekli olabilir mi? Hayır. Aynı zamanda ne olması lazım? Tanımlı ve görüntü neye eşit? Görüntü eşittir limit diyecektik. Anlaştık mı? Yani limitli olacağız ve o noktadaki görüntü o noktadaki limite eşit olacak. Bu bağlamda biz o noktaya ne diyecekmişiz? Sürekli diyecekmişiz. Hadi gelin şimdi grafiklerde gözlemlemeye çalışalım. Aşağıda verilenlerin limitli ve sürekli olup olmadıklarını inceleyelim. Ben buraya tik atayım, olur mu? üç noktasında tanımlıdır. Hatta görüntüsü nedir? beştir. Limitli midir? Elbette sağ limiti, işte üçün sağından limite baktık, üçün solundan limite baktık. İkisi de beşe gidiyordur. Sürekli midir? Evet, çünkü bu f üçe eşittir. Limiti görüntüsüne eşit olduğuna göre süreklidir. Tanımlı mıdır bu noktada? Hayır. Tanımlı değilse kesinlikle ne değildir? Sürekli değildir. Çünkü süreklilik için gerekli olan koşullardan biri tanımlı olmasıydı. Ama limitli midir? Elbette limitlidir ve limiti dörttür. Yani bir şey sürekli olmasa bile limitli olabilir. bire bakıyorum, tanımlı mı? Evet. Limitli mi? Evet. Sürekli mi? Hayır. Neden? Çünkü bu noktadaki limit bu noktadaki görüntüye eşit mi? Hayır. Nokta görüntüden farklı, limit görüntüden farklı olduğu için sürekli değildir. dörde bakıyorum. Tanımlıyım. Limitli değilim. Limitli değilsem kesinlikle ne olamam? Sürekli olamam. Tamam. Bunlara bakacaktık.
Bakalım sonuç kutucuğumuz ne diyor? Verilen noktanın sürekli olabilmesi için kesinlikle tanımlı olması gerekmektedir. Fakat tersi daima doğru değildir. Tanımlı olan her nokta sürekli olmak zorunda değildir. Önceki örnekteki üç ve dördüncü sorunları, sorunları değil arkadaşlar, soruları. <laughs> üç ve dörtteki soruları örnek olarak verebiliriz. Örnek olarak verilebilir veya. Not. Süreklilik bize sorulan sorularda genellikle noktasal olarak sorulur. Yani şu nokta sürekli midir diye sorulur. Fakat fonksiyonun kendisi de sürekli olarak ifade edilebilir. Yani fonksiyonun tanım kümesindeki tüm noktalar sürekli ise fonksiyon tanım kümesi üzerinde süreklidir veya fonksiyon süreklidir denir. Hemen bir örnek vereyim. Yine doğrusal fonksiyonları düşünelim. Fx eşittir x'i düşünelim. Tanım kümesi nedir? Ben vereyim, R'den R'ye olsun. Bu fonksiyon tanım kümesi üzerinde nedir? Tanım kümesi üzerinde süreklidir. Bu şu demek arkadaşlar, siz bir nokta seçtiğinizde de bunu sürekli yapabilirsiniz. Nasıl? X eşittir sıfırda süreklidir, x eşittir birde süreklidir diye noktasal bazda sürekli de yapabilirsiniz. Ve tanım kümesi R olduğu için, R'deki her eleman için sürekli olduğu için tanım kümesinin üzerinde de sürekli yapabilirsiniz. Bu da yine okuyorum, tanım kümesi üzerinde süreklidir veya fonksiyon süreklidir şeklinde ifade edilebilir. Bunu gördüğünüzde bilin ki küme üzerindeki, tanım kümesi üzerindeki her nokta için süreklilik koşulunu sağlamaktadır. Şimdi bir düşünelim, yapalım. R'den R'ye tanımlı bir fonksiyon olsun. Peki sürekli olmak zorunda mıdır? Ne dersiniz? Bir fonksiyon R'den R'ye tanımlıysa sürekli olmak zorunda mı? Hayır değil. Örnek verelim. R'den R'ye tanımlı. Tamam. Bir tane noktada süreksizlik yapsam bile fonksiyon sürekliliğini kaybeder. Şöyle tanım kümesi ve görüntü kümesi de R olacakmış ya, onu da sağlatacağım. Böyle gelsin. Buraya bir tane boncuk koyuyorum. Kime ne? Buraya bir tane de kapalı boncuk koyuyorum. Tanımımı bozmadım. Bu da böyle devam etsin. Gördüğünüz gibi bu noktada tanımı sağladım ve hangi noktamız? Mesela x bir noktası diyelim. x bir şurası olsun. x bir de tanımlı. Fakat ne yok? Limit yok. Limit olmadığı için ne yoktur? Süreklilik yoktur. Dolayısıyla sürekli olmak zorunda değildir. Tanımlı olduğu halde süreksiz, buna da süreksiz nokta süreksizliği diyebilirim. F sürekli bir fonksiyon ise R'den R'ye tanımlıysa birebir olmak zorunda mı? Düşünün bakalım. R'den R'ye, yani çok küçük negatif değerlerden çok büyük negatif değerlere sürekliysek bir kere sürekli fonksiyonların ortak bir özelliği var artık. Bakalım bunu yakalayabildiniz mi? Biz bir sürekli fonksiyonda bu noktanın sürekli olması için sağ ve sol limitlerin ve görüntüsünün eşit olmasını istiyorsak alın size yıldız. Sürekli fonksiyonların grafikleri arkadaşlar nasıl olacaktır? Kopuksuzdur. Kopuksuz. Yani bu ne demek? Kopma yapmaz. Tabii ki çok böyle matematikten uzak bir tanım olarak veriyorum. Kopma yapmaz. Kopma yapmaz ne demek? Elimizi kaldırmadan çizebiliriz. Bunu da yazacağım. Elimizi Kaldırmadan çizeriz. Tamam. Yani şu fonksiyon sürekli midir? Evet. Şu fonksiyon sürekli midir? Evet. Peki şu fonksiyon sürekli midir? Bakın elimi kaldırdım. Hayır. Peki şu fonksiyon sürekli midir? Hocam boncuk attık geçtik. E, elimizi kaldırmadık. Öyle değil arkadaşlar. Buraya geldik. Boncuğu koyduk. Devam ettik. Süreksizdir. Elimi kaldırmadan çizebildiğim fonksiyonları artık tabii bu bir biraz böyle bir hani bakkal tanımı diyeyim. Bakkal defteri gibi bizde bir tabir vardı. Hocalarımız bize fırça çekeceği zaman işte buraya bakkal defteri gibi derdi. Hala diyordur belki öğretmenler ama burada da bakkal tanımı gibi diyelim. Yani çok matematiksel gibi değil ama matematikten uzak da değil. Elimizi kaldırmadan çizebiliyoruz. Peki elimizi kaldırmadan çizdiğimiz her fonksiyon birebir midir? Elbette hayır. X kare fonksiyonu düşünebilirsiniz. Tabii o R'den R'ye mi gidiyordur? R'den R'ye gitmiyordur. Hadi R'den R'ye koşulunu da sağlatalım. Şöyle bir fonksiyon olsun mesela. Bu fonksiyon birebir mi arkadaşlar? Bir daha çiziyorum. Çok güzel oldu. Birebir mi? Hayır. R'den R'ye gidiyor. Doğru. Limitli mi her noktada? Evet. Tanımlı mı her noktada? Evet. Tanım ve görüntü, tanım ve limitlerin hepsi birbirine eşit mi her noktada? Evet. Bu tanım kümesi üzerinde sürekli, yani sürekli fonksiyondur. Birebir midir? Hayır, birebir değildir. Peki örten olmak zorunda mı sizce? R'den R'ye gidiyor diyorsak tabii ki de örtendir ama sürekli olan her fonksiyon örten olmalı mı? Yani bunu R'den R'ye gidecek bir şey yazıyorsak sürekli ise örten olmalı mı? Şimdi illa örten olacak diye bir şey yok aslında, değil mi? Yani şöyle söyleyelim. R'den R'ye biz yine x kareyi de düşünebiliriz. Gördüğünüz gibi. E, y eşittir x kare. Bu sürekli midir? Evet, sürekli. Yukarıdaki özellikleri yine sağlıyor. Örten mi? Örten değil. Örten olmak zorunda değil. Yani süreklilik örtenlik için bir şart değil. Onu söylemek istiyorum. Bir şey sürekli ise kesinlikle örtendir diyemeyiz. Bir şey örtense kesinlikle süreklidir diyemeyiz. Mesela yukarısı R'den R'ye örtendir. Ama sürekli midir, değil midir? Tamam mı? Bunlar sürekli midir? Değildir. Bunlar birbirinden ayrı tutulması gereken kavramlar. Daima artan, daima azalan gibi bir yorum yapabilir miyiz? E, yapamayız. Yukarıdaki örneği bir daha alıyorum. Şunun aynısını buraya koysam daima artıyor mu, azalıyor mu? Hayır. Belli bir noktaya kadar artan, belli bir noktadan sonra azalan olabilir. Bununla ilgili de bir kesinlik söyleyemem. Grafikleri nasıl görünür? Sürekli fonksiyonlara örnek veriniz. Çok güzel. Sürekli fonksiyonlar tanımlı olacaksa, limitli olacaksa ve bunlar birbirlerine eşit geleceklerse dediğim gibi arkadaşlar elimizi kaldırmadan çizebilecektik. Aslında sizin için sürekli fonksiyonların en önemlileri polinomlar olacaktı. İşte bak, ikinci dereceden polinom yani parabol sizin için süreklidir. Üçüncü dereceden süreklidir. Dördüncüsü süreklidir. Doğrusal fonksiyon süreklidir. Üstel fonksiyon Neden? Üstel fonksiyon konuştuk. iki üzeri x'in grafiğini düşünün, süreklidir. Elimi kaldırmam. Logaritmik fonksiyon süreklidir. Trigonometrik fonksiyonlar tanım kümesi dahilinde dikkat edin. Tanjantta mesela kopuklu yerler var. Onları saymayalım. Tanım kümesi içerisinde süreklidir. Dolayısıyla grafikleri ne yaparız? Yukarıya ok gösterdim. Elimizi kaldırmadan çizebiliriz. Anlaştık mı? Grafikleri bu şekilde gözükür. Yani kopuklu gözükmez. Sınır değerlerde sürekli nasıl olur? Şimdi sınır değerlerde sürekli nasıl olur derken fonksiyon şöyle olabilir arkadaşlar. R'den R'ye olan kısmını çıkardım. Kendim fonksiyon yazıyorum. Tanım kümesi A ve B olsun. A açık, A kapalı, affedersiniz, B açık aralıktan C D'ye giden bir fonksiyon olsun. Tamam, üstel bu neydi? Tabii ki not olarak yazalım. Yanda kalmasın. Bu logaritmik. Şimdi A noktasında limit var mıdır? Sonrasında da sürekliye bakalım. A noktasında limit vardır arkadaşlar. A'nın solu tanımlı değil. Yani tanımlı olmadığı için A'ya yaklaşabileceğiniz bir değer de yok. O yüzden A'nın limiti x eşittir A'da limit var. Ve nedir? Ve C'dir. A'nın tek limiti sağdan limitidir. Lütfen buna dikkat edin. Hala buna derste soru çözerken çok fazla hata yapan öğrenci oluyor. Çok da basit aslında, bilmiyorum ama hep bunda takılıyorsunuz. Buna dikkat edin. Yani bu limitli. X eşittir A tanımlı mı? Evet, tanımlı. Tanımı peki neye eşit? Yani görüntüsü neye eşit? C'ye. E yukarısı limitliydi, C'ydi. Tanımı da C'ydi. O zaman bu fonksiyon x eşittir A'da nedir? Sürekli. Anlaştık mı? Peki B sürekli mi? Hayır. B limitli. Limiti D. Fakat B'nin bir görüntüsü olmadığı için B noktası x eşittir B sürekli değildir. O yüzden sınır değerlerin sürekli olabilmesi için yine o noktada tanımlı olması bizim için yeterli mi? Değil. Dikkat edin. Bak, sınır değerler tanımlıysa süreklidir gibi bir soru sorulursa sakın düşmeyin. O yüzden anlatıyorum burayı. Sınır değerler tanımlıysa süreklidir. Yanlış. Sınır değer al sana tanım, al sana işte şöyle bir sınır değer. Burası A olsun, burası işte C bir olsun, burası da C iki olsun ya da C bir C iki şöyle olsun. C D diyeyim, karıştırmayayım ya, birleri ikidir. A'nın görüntüsü C, A'nın limiti D. Dolayısıyla burada x eşittir A sürekli arkadaşlar, sürekli değil. Yani yine sınır değerlerde tanımlı olmak da sizin sürekli olmanız için yeterli değildir. Lütfen bunlara dikkat. Hadi gelelim aşağı. Sürekli fonksiyon grafikleri çizilirken bu grafiklerin kopuksuz olduğunu, kopma yapmadığını, elimizi kaldırmadan çizdiğimize dikkat edelim. Hadi bakalım hangi fonksiyonlar sürekliymiş. Sabit fonksiyon. Fx eşittir c. C'ler elemanıdır R olmak üzere bu fonksiyonların grafikleri x eksenine paralel doğrulardır. Değil mi? Yani şu çizdiğiniz işte sabit fonksiyonun grafiği. Peki bir nokta alın. Bu noktanın limiti daima var ve kendidir. Bu noktanın görüntüsü daima var ve kendidir. Ağzımdan çıkarıyorum zaten. Her A elemanıdır R için. Sol limiti sağ limiti görüntüsüne eşit olduğuna göre sabit fonksiyonlar arkadaşlar süreklidir. Elimizi kaldırdık mı çizerken? Hayır. Sabit fonksiyon sürekli. Geldik doğrusala.
Doğrusalların her noktada limiti olduğunu, bu limitlerin hepsinin de görüntülerine, o noktadaki görüntülerine eşit geldiğini söylemiştik. Bakın ben şurada bir A noktası alayım. Bu A noktasının limiti burasıdır ve görüntüsü kendi limitine eşittir. Dolayısıyla burada da yine doğrusal fonksiyonlar nasılmış? Sürekli fonksiyonlardır diyebiliriz. Şimdi şunu da not edelim artık. Eğer biz sürekliysek fonksiyon ya da x eşittir A noktası sürekli ise fx üzerinde sürekli ise limit x giderken a'ya soldan fx neye eşittir arkadaşlar? Tabii ki de f a'ya eşittir artık. Peki sağdan limiti neye eşittir? E bu da f a'ya eşittir. Yani ben size bir doğrusal fonksiyon verdiğimde gidip limit x giderken dörde iki x eksi üç mesela nasıl bakıyorsunuz bunlara ya da nasıl öğrendik? Hocam bu doğrusalda yerine koyuyorduk. Niye? Eşit geliyordu. Evet ama artık şunu biliyorsunuz. Bu fonksiyonlar sürekli doğrusal bir fonksiyon. Sürekli fonksiyonun limiti o noktadaki görüntüsüne eşit geldiği için artık daha da kuvvetli bir şekilde şak diye söyleyebiliriz. iki kere dört sekiz, üç çıktı beştir. Tamam. Doğrusal fonksiyon sürekli fonksiyondur. Gelelim sağ. İkinci dereceden fonksiyon. Bakalım bir tane örneğe. R'den R'ye x kare eksi dört x fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş kümeyi bulunuz. Bu fonksiyonun grafiğini çizmek istiyorum. O yüzden x parantezine alsaydım x'e x eksi dört olarak yazılacaktı. Arkadaşlar bu grafik nasıl çıkar? X'e x eksi dört grafiği şöyle gözlemlenmez mi? Evet burası sıfırdır. Evet burası dörttür. Bu bir x, x eksi dört parabolünün grafiğidir. E, bu parabolün grafiğinde seçtiğiniz herhangi bir noktanın limiti o noktanın görüntüsüne eşit değil midir? Grafikten de görüyorum. Evet. Dolayısıyla alacağım her nokta için her x elemanıdır. Nereden nereye? R'ymiş. R için ne diyeceğim? Limit x giderken x'e, x demeyelim x bir diyelim. x bire soldan fx eşittir. Limit x giderken x bire sağdan fx'e, bu neye eşittir arkadaşlar? F x bire. Dolayısıyla tüm R'de türevlidir. Tüm R'de, özür dilerim türevli değil. Ya aynı zamanda türevli ama konu türev değil. Tüm R'de süreklidir. Süreklidir. O zaman tanım kümesi üzerinde süreklidir. Zaten bir fonksiyon en fazla nerede sürekli olabilir? En büyük hangi kümede sürekli olabilir? Tanım kümesi üzerinde. O halde ax kare artı bx artı da olur, eksi de olur ama biz artı yapalım. Artı c. A'lar sıfırdan farklı, f'ler r'den r'ye ise. Grafiği böyle olabilir. Grafiği belki eksene teğet olabilir veya kolları aşağı doğru bakabilir. Hiç mühim değil. Deltası zaten üç durum var. Ne olursa olsun. Ekseni kessin, teğet geçsin, kesmesin hiç fark etmez. Her durumda bizim parabolümüzde seçeceğimiz her noktanın limitleri o noktanın görüntülerine eşit olacağı için her a elemanıdır R için limitler görüntülere eşit. Yani ikinci dereceden fonksiyonlarda bir ne fonksiyondur? Sürekli fonksiyonlardır. Evet, bunu da bulduk. Gelelim artık genellemeye, polinom fonksiyonlara. Polinom fonksiyonların tanım kümesindeki her x gerçel sayısı için sürekli olduğunu biliyoruz. Çünkü alacağınız her noktanın sol limitleri sağ limitlerine eşit. Bu da görüntülerine eşittir. Yani polinom fonksiyonlar sürekli fonksiyondur. Şimdi bu kanıya nereden vardık?
Polinom fonksiyonların tanım kümesi R olacağı için hiçbir noktada tanımsızlık, kopma yapmazlar. Alacağınız her polinom için, her yazacağınız reel sayı değeri için bir reel görüntüsünü bulursunuz. O yüzden bunlar polinom kümesi elimizi kaldırmadan çizeceğimiz tüm fonksiyonları barındırdığı için alacağımız her noktada orada sürekli, yani polinom fonksiyonlar tanım kümesinin tamamında, kendi tanım kümelerinin tamamında yine sürekli olacaklardır. O yüzden biz bir polinom fonksiyon görünce limitine bakmak yerine o noktadaki doğrudan görüntüsüne bakabiliriz. Gelelim üstele. Üstel için iki durum vardı. Neydi? A'lar ya sıfır ila bir aralığındaydı. A'lar birden büyüktü. Bak çizmiş. Burası A'nın birden büyük olduğu. Burası da A'nın sıfır ile bir aralığında oldu. Buna da B demiş işte. E grafikleri böyle. Kopma var mı grafiklerde? Biz o grafikleri boşuna öyle uzun uzun çizmedik arkadaşlar. Bunların hepsini kullanacağım. Türevde bunların hepsini bir daha kullanacağım. E alacağım herhangi bir t noktasının sol limiti sağ limitine eşit ve görüntüsüne eşit. Üstel fonksiyonlar süreklidir. Üstel sürekli ise birebir ve örten olduğu için birebir örten. Bunun tersi nedir arkadaşlar? Logaritma fonksiyonu. Logaritma fonksiyonun grafiği de kopmayacaksa, tabi tanımsızlık yapan değerleri çıkartmak koşuluyla yine sürekli olduğunu logaritmanın söyleyebilirsiniz. Şimdi üstel fonksiyon nerede sürekli peki? R'de sürekli. Buna dikkat edin ama logaritma fonksiyonu R'de sürekli olabilecek mi? Bakalım. Logaritma fonksiyonu logaritma a tabanında x. Evet, bu şekilde bir grafik olabilir. Tabi grafik böyle de olabilirdi. Böyle de olabilirdi. Genel olarak grafik buna benzeyecektir. Biz bunu belirtiyoruz. Logaritma fonksiyonunun tanım kümesi üstel fonksiyonun görüntü kümesine yani R pozitife eşittir. E, biz R pozitifte sıfırı alıyor muyuz? Zaten sıfır tanım kümesinde yok ki. O yüzden dikkat edin. Az önce trigonometrik fonksiyonlar için aynı şeyi söylemiştim. Tanım kümesinde olmayan bir şey zaten sürekli olamaz. Bizim burayla ilgili bir problemimiz yok. Sıfırla ilgili bir problemimiz yok. Zaten tanım kümesinde yok. Ama sıfırın dışında kalan her pozitif sayı için alacağınız noktanın limitleri o noktanın nelerine eşit gelecektir? Elbette ki görüntülerine eşit gelecektir. Bu sebepten ötürü seçeceğiniz herhangi bir t noktası için sol limiti sağ limitine ve bu da o noktadaki görüntülerine eşit olarak bulunacaktır. Yani logaritma fonksiyonu da sonuç olarak sürekli bir fonksiyondur. Artık rahatlıkla o limit değerlere bakarken doğrudan görüntüleri yerine koyabiliriz. Geldik kök fonksiyonuna. Y eşittir kök x'in grafiği. Reel pozitif birleşim sıfırdan reel pozitif birleşim sıfıra bu şekilde olacaktır. Keşke bunları biz çizseydik, vermeseydi. Neyse. Eğer kök fonksiyonun grafiği buysa işte şöyle de olabilir. Derseniz ki e, bununki o zaman nerede sürekli? Buradan yola çıkarak artık kendiniz fonksiyon çizmeyi, grafik çizmeyi biliyorsunuz. Ne yapacaksınız? Bu eğer fx ise bu fx eksi ikidir. Yani iki birim sağa ötelenmiş halidir. Değil mi? Veya ne diyelim x eksi iki artı üç. üç birim yukarı ötelenmiş halidir gibi. Buradan artık kendiniz yorum yapabilirdiniz ama neyi söylerseniz x eksi içinde, x eksi iki içinde ikide sürekli midir? Elbette ikide süreklidir. Çünkü tanımlı ve ikinin görüntüsü limitine eşit.
Dolayısıyla x eksi ikinin kök içerisindeki ifadesi de iki sonsuz aralığında süreklidir. Kök x'inki nerede süreklidir arkadaşlar? Alacağımız sıfırdan büyük, sıfır dahil her değer için limiti görüntüsüne eşit olduğuna göre kök fonksiyonu da süreklidir. Tabii ki nerede? Tanım kümesinde. X eksi iki nerede süreklidir? Tanım kümesinde. Neydi bunun tanım kümesi? Yine yazıyorum buraya. Tanım kümesinde. Nerede süreklidir o zaman? iki kapalı aralığından sonsuza burada süreklidir. Peki şöyle bir soru sorsaydım ne derdiniz? Yukarıda yerimiz var sanırım. Kök içerisinde x kare, kök içerisinde x kare eksi üç x artı iki nerede süreklidir? Nerede süreklidir demeyelim de sürekli olduğu en geniş aralık diyelim. Ne yaparsınız? Bu fonksiyonun tanım kümesi nedir? X eksi ikiye x eksi bir değil mi? Hemen tablo oluşturuyorum. Kökü bir, kökü iki. ikiden büyük değerler için pozitif, negatif, pozitif. Dolayısıyla biz pozitifleri alacağız. Buranın tanım kümesi T K'si eksi sonsuz bir birleşim iki sonsuzdur. E bu değerlerin görüntüleri yine limitlerine eşit gelmeyecek mi? Evet, işte bu fonksiyonun tanım kümesi yine sürekli olduğu en geniş aralığı size veriyor olacaktı. Aşağıda da onu konuştuk bak. X eksi iki nerede sürekli? iki sonsuzda sürekli. Burada da aynı şeyi söyledik. Peki küp için ne olacak? Özellikle grafiklerini veriyorum ki görün. Yine bir kopma yoktur. R'den R'ye gider. Kopma yoksa yine alacağınız her noktadaki görüntü sağ ve sol limitlerinize eşit gelecektir. Tabii ki ben kendi onuncu sınıf öğrencilerime de ondan itibaren grafiklerin hepsini çizdire çizdire getiriyorum. Bunun bir amacı var. Bunun amacı arkadaşlar bu limitte bile grafiklerini hayal ederek neyin nerede sürekli olduğu türevlerine bile geçtiğimizde grafiklerinden yorumlayabilmekte. O yüzden grafik bilginiz önemli. Y eşittir mutlak değer x'e bakalım. Mutlak değer x için problem ne? Var mı? Yok. Her noktada tanımlı mı? Evet. Her noktadaki tanımı limitine ve görüntüsüne eşit mi? Evet. O zaman yine mutlak değer grafiği içinde sürekli olduğunu rahatlıkla söylerdik. Elimizi kaldırmadan bu grafikleri çizdiğimizi lütfen dikkat edin. Elimi kaldırmadan çizmişim. Elimi kaldırmadan çizdim, çizmişim, çizdim, çizmişim. Güzel. Şimdi gelelim trigonometriye. Sinüs x, elimizi kaldırıyor muyuz çizerken? Hayır. Reel sayılardan eksi bir bir aralığına giden bu sinüs fonksiyonu tüm R'de nedir arkadaşlar? R'de süreklidir. Peki sinüse karşılık kosinüs fonksiyonu nerede süreklidir? E o da alacağımız her nokta için noktanın görüntüsü limitine eşit olacağından dolayı, limitinin, limitinin görüntüsüne eşit olacağından dolayı bu da R'de süreklidir. R'de sürekli. Şuraya da R sürekli demeyelim, R'de sürekli diyelim. Yani tanım kümesinin tamamında sürekli bunlar. Sin ve kos fonksiyonları sürekli fonksiyonlardır. Şimdi gelelim tanjanta. Tanjantın tanım kümesi arkadaşlar. Bunlar periyodik fonksiyon tabii ki. Tanjant pi periyot bir fonksiyon olduğu için biz eksi pi bölü iki, pi bölü iki aralığında tanımlamış olalım. Buradan R'ye gitsin. Yanında da grafiğini verdim. Bu fonksiyon eksi pi bölü iki pi bölü iki aralığında sınırları dahil olmamak üzere. Yani biz şunu yazalım. X eşittir pi bölü iki ve x eşittir eksi pi bölü iki de tanımlı değil.
O zaman sürekli olabilir mi? İse sürekli sizdeyim değildir, değil mi? Yani bunları dememe bile aslında sürekli midir değil midir diye düşünmeme bile gerek yok. Çünkü bunlar bu noktalarda tanımlı olmadığı için sürekli bile değil. Anlaştık. Sürekli olmadıkları için toparlıyorum. Tanımlı olmadıkları için sürekli dahi olamazlar. Tamam mı? Çünkü tanımlı bile değiller. Evet, aynı şeyleri diyorum da niyeyse kafamın içinde farklı bir şekilde demek isterken ağzından öyle çıktı. Kusura bakmayın, karışıklık oluşmasın. O zaman bu aralıkta alacağınız her eleman için bunların görüntüleri limitlerine eşit gelecektir. O yüzden bu fonksiyon yine süreklidir ama R'de süreklidir diyebilir miyim? R'de mi sürekli bu? Hayır. Neden? Eksi pi bölü iki, pi bölü iki, üç pi bölü iki, nokta nokta nokta, nokta nokta nokta. Buralarda nedir arkadaşlar? Süreksizdir. Anlaştık mı? O yüzden biz ne diyeceğiz? Tanım kümesinde bunların ayrımı önemlidir. Umarım net bir şekilde anlamışsınızdır. Dikkat! Pi bölü iki noktasında sağdan ve soldan limit vardır fakat limiti soldan ve sağdan limit vardır fakat limiti yoktur. Evet, bunu da şimdi eklemiş olalım. Pi bölü ikinin biz sağını solunu, sadece solunu vermiştik orada. Şurası pi bölü iki olsun. Tanjant böyle tırmanıyor. Yukarıda vermiştik. Peki pi bölü ikinin solunda nasıl bir grafiği vardır tanjantın? İşte şöyle bir grafiği vardır. Değil mi? Nereye kadar? Burası da pi'ye kadar. Yani pi bölü ikinin sol limiti nedir? Biz yine yazalım. Limit x giderken pi bölü ikiye soldan tan x sonsuz iken, sizde sonsuzluklar yok biliyorum ama önemli değil, bunları yazalım. Zaten süreklilikteyiz artık, kapatacağız konuyu. Sağdan limiti eksi sonsuzdur. Bunlar birbirlerine eşit değil. Bunların tanımlı olmasından ziyade bunlar limitli bile değil. Ne tanımlı ne limitli zaten sürekli değil. Hem limitinin olmaması hem de tanım kümesinde olmamasından dolayı x eşittir pi bölü iki fonksiyonu hx fonksiyonunda, yani bu neydi? Tanjant x fonksiyonunda sürekli değildir. Hx fonksiyonu tanım kümesinin tamamında süreklidir. Reel sayılarda değil, tanım kümesinin tamamında süreklidir. Bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Şimdi gelelim sizin için artık önemli olan fonksiyonlara ve soruların geleceği yerlere. Parçalı fonksiyonlar. Bunu diğer videoya bırakıyorum. Burayı bir sindirin. Parçalı fonksiyonları da zaten aynı şekilde rahat rahat esnek bir şekilde konuşup konuyu kapatıyoruz.